Günaydın efendim, hoş geldiniz.
Alo, günaydın, iyi günler. Çok teşekkür ediyorum önce sizlere.
Günaydın.
Ben Haziran ayında e, kalpten pıhtı attı, işte kalbime pıhtı attı, yoğun bakımda yattım.
Estağfurullah efendim. Geçmiş olsun Güler Hanım.
E, yani damarlarımda daralma varmış benim. E, şu anda ilaçlar kullanıyorum. O ilaçlarla bu damarlarımdaki daralma geçer mi? Düzelir mi? Yürüyüş yapıyorum, dikkat ediyorum kendime de. Ee, yoksa hep böyle devam mı edecek? İlaçlarla mı ömrüm geçecek?
Ömür boyu kullanacak mıyım, kullanmayacak mıyım? Kaç
Evet.
Yoksa damarlarım açılacak mı?
yaşındasınız? Güler Hanım kaç yaşındasınız?
elli yediyim.
elli yedisiniz.
Şimdi kalpten neden pıhtı atar?
Evet.
İki nedenle. Bir, kapak hastası olursunuz. Kapak hastalığında pıhtı atabilir. Ritim bozukluğunda pıhtı atabilir. Bir de kalp krizi geçirmişseniz, kalp adalesi çok bozulmuşsa kalbin içinde pıhtı olur, o pıhtı atabilir. Kullandığınız ilaç olay bir cerrahi çözümü var mı? Bunu gör, söyleyebilmek için anjiyonuzu, filminizi görmek lazım. Gene Zahide Hanım aracılığıyla bana gönderebilirseniz filminizi seyreder, size bilgi veririm.
Peki. Çok sevinirim.
İlaçlarla damar darlığı açılmaz. Böyle bir şey yok. Pıhtı eritilebilir ama damar darlığı demek kireçleşmiş, taşlaşmış bir damar demek. Ben ameliyatta makasla bile zor kesiyorum onu.
O kadar.
Lavabo aç gibi bir ilaç yok. Yok. Sadece pıhtıyı çözebiliyoruz.
Yani biz öyle hayal ediyoruz herhalde. Bir şey gelsin, söksün, alsın, götürsün.
Hep dok-, doktor bana bir ilaç yaz, damarlarım açılsın. O damarlar açılsaydı herkese veririz o ilacı. Kimseye de ameliyat etmeye gerek kalmazdı. Bu ilaçlar boşu boşuna mı? Hayır. Bu ilaçlar tansiyonu düşürüyor, ritim bozukluğunu önlüyor, kalbin oksijen ihtiyacını azaltıyor, ritim bozukluğunu düzenliyor. Tabii ki faydalı. Akışkanlığı artırıyor, kanı daha kolay geçmesini, yan dalların açılmasını sağlıyor.
Peki kalp ilacı kullanan birisi e, yan etkilerini de biliyordur herhalde, değil mi? Nedir yan etkileri?
Bir ilacın etkisi varsa yan etkisi de vardır.
Mutlaka yan etkisi de vardır.
Onun için her ilacın yan etkisi mutlaka var. Ama doktor onu düşünerek onu mutlaka ayarlayacaktır. Azaltacaktır, artıracaktır ve biz hastalara söylüyoruz. Aslında beyin kanaması yapar diye söylüyoruz.
Aa, ikisi de ayarını çok doğru.
Ama her ay üç dört haftada bir mutlaka gidin kan, e, I N R denilen tahlilinizi yaptırın diyoruz. Hatta yeni aletler var artık, kan şekeri bakar gibi parmaktan kan alıp her hafta kendiniz yapabilirsiniz diyoruz. Son ne zaman I N R'e baktınız diyor, geçen sene diyor.
Oo, çok uzun bir zaman değil mi bu?
Yani, yani.
Ne kadar zamanda bir baktırmak lazım?
üç dört hafta bir mutlaka bakılması lazım. Eğer evde kendisi bakıyorsa her hafta bakması lazım.
Kendiniz de bakabilirsiniz.
Tabii kan şekeri bakar gibi.